Severler, on üç Eylül Elazığ altılı ganyan tahminlerimle sizlerle birlikteyim. Yarın için Elazığ programını gerçekten çok beğendim arkadaşlar ve iki tane cazip banko buldum. Favori çıkacaklarını düşünmüyorum. Üçüncü veya dördüncü at çıkacaklarını düşünüyorum bu iki isminde ama ben yarın için bu iki tekime çok güveniyorum. İnanın aynı ilk iki koşuda olmuş olsaydı en az yüz taneye yakın çifte oynayacaktım ama aralıklı koşuyor. İkinci koşu ve beşinci koşuda teklerim. Altılı ganyan tahminlerime geçmeden önce yedili plase oynayacak arkadaşlar için ise startla birlikte liderliği alacak olan iki numaralı Francis Horse isimli atın yarın için çok rahat bir yarış çıkarmasını bekliyorum. iki numaralı Francis Horse isimli at banko. Altılı ganyan tahminlerime geldiğimde ise şart beş üç yaş Araplar bin iki yüz metre kum yarışında yarışa baktığımda bir tek kaçak at var, o isimde iki numaralı Aslan Uray, ama ben bu isimden liderliği alacağını düşündüğüm Ferit Yardımcı idaresindeki beş numaralı Mirdar artık Aslan Uray'ın üçte üç yapmasına izin vermeyeceğini düşünüyorum ve çıktığı gibi beyaz bayrak ayağını yapıp yarışı kazanmasını bekliyorum. Günün sağlam bankosu olarak beş numaralı Mirdar isimli atı öneriyorum. Çifte oynayacak arkadaşlar ise birinci koşuda iki, ikinci koşuda beş numaralı Mirdar'la oynayabilirler. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağına geldiğimizde ise şart dört dişilere ait üç ve yukarı İngilizler iki bin metre kum yarışı sürpriz kokan bir yarış ve ben burada bir sürpriz isimle başlayacağım. Büyük ihtimal A G F'lerde geri planda çıkacak olan uzayan mesafede sekiz numaralı Flamboyant isimli attan yarın için çok etkili yarış bekliyorum arkadaşlar. Mutlaka kuponlarınızda bulundurun. Rakip dozuna gelecek olursak altı numaralı Kafkas Kızı, üç numaralı Amigdala, dört numaralı Fast to Rain ve bir numaralı Erken Gelen Nisa deyip altılının ikinci ayağını sekiz, altı, üç, dört ve bir olarak geçeceğim. Siz tuttuğunuz atlar varsa ekleyin. Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağına geldiğimizde ise handikap on beş dört yaşlı Araplar bin dokuz yüz metre kum yarışında. Burada ise sürpriz bir isimle başlayacağım ve bu ismi önde temposunu bozacak hiçbir atın olmadığı yarışta bu sefer etkili yarış beklediğim, inatçı yapısıyla günün mega bombasına imza atmasını beklediğim üç numaralı Gündüz Kral isimli atla başlayacağım. Yarışa baktığımda temposunu bozacak hiçbir atın olmadığı yarışta çıktığı gibi beyaz bayrak ayağını yapıp yarışı kazanabilir ve büyük bir sürprize imza atabilir. Dikkat diyorum, ilk isim olarak üç numaralı Gündüz Kral isimli atı yazalım. Rakip dozuna gelecek olursak ne kadar altmış iki kilo ağır kilosuna olmasına rağmen bir numaralı Atik Bey Kızı, Ondan sonra yedi numaralı bir Mart. Ondan sonra dört numaralı Can Faruk ve altı numaralı Gürgök deyip altının üçüncü ayağını ise üç, bir, yedi, dört, altı olarak geçeceğim. Siz tuttuğunuz atlar varsa ekleyin. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağına geldiğimizde ise Maiden iki yaşlı İngilizler bin beş yüz metre kum yarışında burada ise iki numaralı Kerem Kan isimli atı günün sağlam ikinci bankosu olarak önereceğim arkadaşlar. Yarışa baktığımda temposunu bozacak atın hiçbir atın olmadığı yarışta startla birlikte liderliği alacağını düşünüyorum. Son yarışında çok sürate binmişti yarış ve yarışı beşincilik elde etmişti. Ankara pistinde hiç gitmemişti ama son yarışını çok beğendim, Doğu yarışını. Yarın için ben bu ismin startla birlikte liderliği alıp beyaz bayrak ayağını yapıp yarışı kazanmasını bekliyorum. iki numaralı Kerem Kan isimli atı günün sağlam ikinci bankosu olarak öneriyorum. Altılı Ganyan'ın beşinci ayağına geldiğimizde ise şart beş dört ve yukarı Araplar iki bin metre kum yarışında. Burada da sürpriz bir isimle başlayacağım ve A G F'nin altıncı veya yedinci sırasında çıkacak olan bir isim dokuz numaralı Yalaz Bey olacak. Baktığımda bir tek temposu bozacak isim iki numaralı Hacivat gözüküyor ama Yalaz Bey Hacivat'tan daha inatçı ve daha süratli bir isim ve ben startla birlikte liderliği alıp üç dört boyda avansını alacağını düşünüyorum. Virajı ise üç dört boy döneceğini düşünüyorum ama temposu düşmesi dahilinde direkt devreye gelecek isimler altı numaralı Aloğlum, beş numaralı Komet ve bir numaralı Çeç Mani deyip altının beşinci ayağını dokuz, altı, beş ve bir olarak geçeceğim arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın son ayağına geldiğimizde ise handikap on altı üç yaşlı İngilizler bin iki yüz metre kum yarışında. Burada da son yarışında startta kalan ve yarışı ikincilik elde eden on bir numaralı Tomb Raider isimli atla başlayacağım. Bu sefer startta kalmazsa etkili yapacağı sprint ile yarışı kazanabilir. on bir numaralı Tomb Raider isimli atı başta yazalım. Rakip dozuna gelecek olursak büyük ihtimal startla birlikte liderliği almaya çalışacak olan dokuz numaralı Star'ın oğlu, yedi numaralı King Ayhan, iki numaralı Kumlubel, bir numaralı Regnum Mushroom ve son olarak da ekür avantajla koşacak olan dört numaralı Radin deyip altının son ayağını ise on bir, dokuz, yedi, iki, bir ve dört olarak geçeceğim. Dediğim gibi arkadaşlar kendi tuttuğunuz atlara her zaman öncelik tanıyın ve şöyle de bir şey söylemek istiyorum. Ben sıralama olarak veriyorum arkadaşlar ve büyük ihtimal yarın için bu verdiğim ön planda değerlendirdiğim isimler sürpriz çıkacağını düşünüyorum ve hepsinin de şansının yüksek olduğuna inanıyorum. İkili oynayacak arkadaşlar ise birinci koşu beş arkası, ikinci koşu sekiz arkası, üçüncü koşu üç numara arkası, Dördüncü koşu iki arkası, beşinci koşu dokuz numara arkası ve son koşu ise on bir numara arkası oynayabilirler. Dediğim gibi sıralamamda, çalışmamamda e, bona kadar bomba çıkarsa çıksın her zaman ön planda değerlendiririm arkadaşlar. E, kaçıncı çıkacaklarını dediğim gibi A G F sıralamasını görmediğim için bilmiyorum. Belki yazdığım dördüncü ayaktaki at en sonuncu at çıkacaktır ama benim sağlam bankomdur arkadaşlar bu isim. Benim Elazığ tahminlerim böyleydi. Dediğim gibi hepinize bol şans.